Ama bizim için fark etmiyor arkadaşlar. Çalışacağız. Biz her dakika sahadayız. Hemen paketimiz düştü. Günün ilk paketi. Yeni çıkıyorum. Şimdi çıkıyorum. Mikrofonla da ilk çekim arkadaşlar. Umarım inşallah beğenirsiniz yani. Bakalım nasıl olacak. Şimdi paketimizi almaya gidelim. Şimdi size birkaç bir şeyden bahsedeceğim. Arkadaşlar öncelikle kamera hakkında birkaç bir şeyden bahsedeceğim. Kamera gerçekten çok güzel. Hani muhtemelen bu zaten ilk YouTube videomuz olacaktır. Ben kameraya açık konuşayım. Çok beğendim yani. Osmo Action 4 paketi. Adventure paketi. Standart paket değil bu arada. Yani bu 3 tane bataryalı olan paketi. Yani açıkçası kamera güzel yani, ben beğenerek, severek kullanıyorum. Kamerayı da bir hafta önce falan aldım. Mikrofonu da yeni almak nasip oldu. Dediğimiz gibi mikrofonu da şimdi yeni taktık, yeni bağladık. Kendi orijinal mikrofonu DJI Mic Mini. Alıcısız olanı, yani kameraya direkt bağlanıyor. Telefona vesaire bağlanmıyor. Bilginiz olsun. Eğer ki bir resim bulursam şöyle bir kenara resim koyarım. Bir tane alıcılı ve alıcısız paketinin arasındaki farkları. Yani alıcısız paketinde sadece küçük mikrofon var. Başka bir şey yok. Yani tüyleri var. İşte şarj aparatı, şarj kablosu, bunlar var. 4-5 parça bir şey var. Ama alıcılı paketinde hem iki tane mikrofon var. Dilerseniz tekli olan paket de var ama bu ikili, bu tekli paket zaten, ikili olan paket de var. Alıcılı olan da işte bir tane alıcı var. Bu alıcıyı işte telefonlara vesaire takmanız gerekiyor. Ondan sonra telefondan falan da ses kaydı alabiliyorsunuz. Ondan sonra iki tane mikrofonlu olan paketi var. Onun da tek mikrofonlu olan paketi var. Tek ve ikili olarak. Tekliyi alırsanız alıcı ve tekli, ikiliyi alırsanız alıcı ve ikili. Aynı şekilde dediğim gibi kamera sadece direkt bağlantı için, Bluetooth üzerinden bağlantı için alıcısız olanı da var. Yani şu anda herhangi bir kablo vesaire takılı değil. Alıcısız ve Bluetooth'la bağlı şu anda kameraya. Sesim nasıl geliyor şu an kontrol edemedim. Hani dediğim gibi bu videoyu çektikten sonra bir kontrol edeceğim. Hani ancak o zaman ses kalitesini, işte gecikme var mı, robotik ses var mı vesaire, ki olacağını düşünmüyorum. Çünkü bu orijinal mikrofon.
Bakalım arkadaşlar, siz nasıl düşünüyorsunuz? Hani şu anda görüntü ve şey olarak bir de hava dediğim gibi biraz kapalı, bulutlu. Ona rağmen görüntüye mikrofonu nasıl buluyorsunuz? Eğer ki iyi ise yorumlarda belirtin. Şimdi paketimizi alalım. Kameranın özelliklerine gelince arkadaşlar 4K'ya kadar, 4K 120 FPS'e kadar video çekebiliyor. Tabii ben 1080p 60 FPS'te kullanıyorum. Gayet yeterli oluyor yani. Gayet kaliteli bir görüntü sunuyor. Onun haricinde kaliteli bir...
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Abla ne yapıyorsun be? Allah Allah. Nesin sen ya? Tövbe estağfurullah. Neyse, moralimi bozmayalım. Moralimizi bozmayalım.
Evet.
Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Yeni mikrofonum, yeni kameram, yeni motorum. Trendyol Go kuryeline devam. Ayrıyetten farklı motorum vesaire yok arkadaşlar. Soranlar olursa onu da söyleyeyim. Hani yorumlarda soracağınız şeyler varsa belirtin. Hani hiç çekinmeyin. İyi kötü yorumlarınızı bekliyorum. Hani dikkat edeceğim. Hepsini okuyacağım. Hepsine kalp bırakacağım arkadaşlar. Kaç tane yorum olursa. Hani ona göre yorumlarda buluşalım arkadaşlar. İstediğiniz içerik tarzları vesaire varsa ona göre de yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.